Yine de gönlüm damladı aşıkların dergahına. Bunca söylentilere rağmen hep oldum senden yana. Bütün dünya dertleri hep biçildi bana. Murat almadın gönül, boğuldun aşk deryasında. Çektirdiler yarın uğruna bana bunca zulüm. Ateşi yaktılar yolumda, yandı yüreğim. Yüce yüce kayalardan attılar, kırıldı belim. Diyar diyar sürdüler gurbete beni gönül. Eş dostlar gelip sormadılar şu halımı. Hısım akrabalar arkadan vurdular taşı. Van Gölü'nde çoban keşişin kızına yandı. Akdamar'da boğuldu çoban uğruna gönül. Ardından yürüdüm geldim, yar perişan haldeyim. Elbette bir gün olur sana uğrayacak yolum. Yoruldum bu yoldan, artık tükendi nefesim. Dayanmaz oldu artık senden ayrılmaz gönül. Söylediklerim sözler bir şaka mı sandın? Acelim geldiyse Azrail vazgeçer mi sandın? Senden başka seveceğimin varlığını mı sandın? Çıkmadın bu aşk deryasından, boğuldun gönül. Mazharın bahtına ezelden çalmışlar kara. Bütün muhabbetimi topladım, verdim sana. Aşk zehirini verdiler bana, içtim kana kana. Bu dünyada aşkın seli aldı götürdü beni gönül.